Değerli dostlar, bu ülkenin gençlerinin vizyonu yerelin ötesine geçemiyordu. On yıllar boyunca Karabüklü gencin en büyük hayali neydi biliyor musunuz? Kardemir'de iş bulabilmekti. İskenderunlu, Ereğlili gençlerin hayali oradaki kamu yatırımlarında iş sahibi olabilmenin ötesine geçemiyordu. Bugün gençlerin de çocukların da vizyonu kuru fasulye ve bisküviti aştı. Dizüstü bilgisayara ulaştı. Dizüstü bilgisayar. Artık Anadolu'da gittiğim yerde o yavrular bana "Başbakan amca, bize bilgisayar verir misin?" diyorlar. Evet. Şimdi dört yıllık önümüzde bir proje var. Bu projede kara tahta kalkıyor, onun yerine akıllı tahta geliyor. Ve bu akıllı tahta bilgisayar donanımlı olacak. Ve bu bilgisayar donanımlı akıllı tahtayla beraber bütün yavrularımıza ücretsiz olarak iPad büyüklüğünde birer elektronik kitap vereceğiz ve dört yılda bunu bitireceğiz. Ücretsiz olarak. Bütün müfredat o elektronik kitabın içerisine girilmiş olacak. Şu anda bütün ön hazırlıklarımızı bitirdik. Seçimden hemen sonra ihalesini yapmak suretiyle bu dört yıllık süreci başlatacağız. Van'daki, Karabük'teki, Konya'daki genç A B D'nin, Avrupa'nın üniversitelerini, oralardaki iş dünyasını artık gözüne kestiriyor. seksen bir vilayetin seksen biri şu anda ihracat yapıyor. Dünyaya mal satıyor. Türkiye TİKA'yla, Kızılay'la, T R T'yle, Yunus Emre Enstitüleriyle tüm dünyada tanınırken başarılı iş adamlarımızla, yatırımlarımızla müteahhitlerimizin dünyada ikinci sıraya çıktığını görüyoruz. Bunlar bizim gurur abidemiz. İşte son olarak en az gelişmiş ülkeler zirvesinde ev sahipliği yaptık. TOBB da o zirvenin özel sektör ayağına ev sahipliği yaptı. Hem devlet olarak hem özel sektör olarak yoksul ülkelere yardım ve yatırım taahhüdünde bulundu. Türkiye olarak yılda iki yüz milyon dolar bu yoksul ülkelere yardımda bulunacağız. Ve özel sektörümüz de oralarda yatırımlara girecek. Bugün artık tüm dünyada başı sıkışan, zulme uğrayan Türkiye'ye yönünü dönüyorsa bu Türkiye'nin gerçekleştirdiği büyük değişimin bir neticesidir. Bugün eğer Orta Doğu sokaklarında birileri Türkiye, Türkiye sloganları atıyorsa bu geldiğimiz seviyenin bir eseridir.